Her seansa aynı çiçeği getiriyordu. Sararmış, solmuş, ölmek üzere olan bir gül. Doktor Mehmet altı ay boyunca nedenini sordu ama cevap alamadı. Ta ki hastasının evine gittiği o gün. O çiçeğin gerçek anlamını öğrendiğinde hayatında gördüğü en acı hikayeyle karşılaştı. Bir terapistin gizli defterine hoş geldiniz. Bu hikayeye başlamadan önce yorumlarda bana hangi şehirden izlediğinizi söyleyin. Ve eğer bu tür güçlü insan hikayelerinin anlatılması gerektiğine inanıyorsanız abone ol butonuna basın. Doktor Mehmet Ankara'da küçük bir psikoloji kliniği işletiyordu. on iki yıllık deneyimi boyunca her türden hasta görmüştü ama Aylin Hanım gibisini hiç görmemişti. Aylin ilk geldiğinde kırk beş yaşlarında bakımlı ama hüzünlü bir kadındı. Elinde küçük bir gül vardı. Kırmızıydı ama kenarları sararıp solmaya başlamıştı. Çiçeği özenle tutuyordu. Sanki en değerli eşyasıymış gibi. "Buyurun, oturun" demişti Doktor Mehmet. Aylin sessizce oturmuş, çiçeği dizinin üzerine koymuştu. "Bu çiçek çok güzel" demişti Doktor Mehmet sohbet açmaya çalışarak. "Özel bir anlamı var mı?" Aylin çiçeğe bakmış, gözleri dolmuştu. "Evet" demişti sessizce. "Çok özel." "Anlatmak ister misiniz?" "Henüz değil ama her seansa getireceğim. Sizin için sorun olmaz değil mi?" Doktor Mehmet şaşırmıştı. Hastalar genellikle fotoğraf, mektup ya da hatıra eşyası getirirdi. Ama canlı çiçek, üstelik solmaya yüz tutmuş bir çiçek. "Hayır, tabii ki sorun olmaz ama neden solmuş bir çiçek?" diye sordu. Aylin başını kaldırıp doktora bakmıştı. Gözlerinde derin bir acı vardı. "Çünkü ben de soluyorum doktor bey ve bu çiçek, bu çiçek benim son umudum." İkinci seansta Aylin yine geldi. Yine elinde aynı çiçek vardı. Ama bu sefer daha da solmuştu. Yaprakları sarkıyor, rengi koyulaşıyordu. "Aylin Hanım" dedi Doktor Mehmet. "Çiçeğiniz ölüyor. Bir tane daha almak ister misiniz?" "Hayır" dedi Aylin sert bir sesle. Sonra yumuşadı. "Özür dilerim. Ama bu çiçek ölene kadar buraya getireceğim. Bu çok önemli." "Peki neden önemli? Anlatabilir misiniz?" Aylin çiçeği okşadı. "Birisi bana bu çiçeği verdi ve o kişi, o artık yok. Bu çiçek ölene kadar o da tam anlamıyla ölmemiş demektir." Doktor Mehmet anlıyordu. Yas sürecindeki birçok hastası benzer sembolik bağlantılar kurmuştu. Ama bu durum farklıydı. Çiçek gün geçtikçe daha da kötüleşiyordu ve Aylin de öyle. Üçüncü hafta çiçek neredeyse tamamen siyahlaşmıştı. Koku çıkarmaya başlamıştı. Ama Aylin onu özenle tutmaya devam ediyordu. "Aylin Hanım, çiçeğiniz artık çürüyor. Hani sağlığınız için" dedi ama "Bu çiçek benden önce ölürse ben de arkasından gideceğim" dedi Aylin sakin bir sesle. "Bu benim son sözüm." Doktor Mehmet'in kalbi durdu. Bu bir intihar düşüncesi miydi? Yoksa başka bir şey mi? Haftalar geçti. Aylin her seansa çiçeğiyle gelmeye devam etti. Çiçek artık tamamen siyahtı. Yaprakları dökülmüş ama Aylin onu bırakmıyordu. "Bana o çiçeği kimin verdiğini söyler misiniz?" diye sordu Doktor Mehmet bir gün. "Kızım" dedi Aylin. "Beren. on altı yaşındaydı." Yaşındaydı mı? Artık yok mu?
Aylin başını salladı. Gözyaşı akıyordu ama sesini çıkarmıyordu. Ne oldu ona? Lösemiydi. İki yıl savaştı. Son gün hastaneden çıkarken bahçeden koparıp bana verdi bu gülü. Anne dedi. Bu çiçek ne kadar yaşarsa ben de o kadar yaşayacağım. Çiçek ölene dek beni unutma. Doktor Mehmet'in gözleri doldu. Artık anlıyordu. Ama bu mantıksızlık tehlikeliydi. Aylin Hanım, Beren'in kastettiği bu değildi. O sizi seviyordu ve mutlu olmanızı istiyordu. Bilmiyorsunuz diye bağırdı Aylin. Siz orada değildiniz. O çiçek ölürse Beren'le olan son bağım da kopacak. Onu tamamen kaybedeceğim. İkinci ayın sonunda çiçek artık tanınmaz haldeydi. Kliniği dolduruyordu kokusu. Ama Aylin onu bırakmıyordu. Doktor bey dedi bir gün. Çiçek ölmek üzere. Birkaç gün kaldı. E sonra dedi Doktor Mehmet. Sonra ben de gideceğim Beren'in yanına. Doktor Mehmet artık alarmdaydı. Aylin Hanım, bu düşünce çok tehlikeli. Beren sizi seviyordu. Sizin ölmenizi istemezdi. Ama o gitti. Beni yalnız bıraktı dedi Aylin. Hayır, sizi yalnız bırakmadı. Anıları, sevgisi, öğrettikleri hala hepsi sizinle. Ama dedi Aylin, çiçek ölürse anılar da ölecek. Doktor Mehmet hayır ölmeyecek. Çünkü anılar çiçekte değil kalbinizde yaşıyor dedi. Ama Aylin inanmıyordu. Doktor Mehmet farklı bir yaklaşım denemesi gerektiğini biliyordu. Aylin Hanım, size bir teklifim var. Beren'in odası hala aynı mı? Evet, hiçbir şey değiştirmedim dedi Aylin. O odayı görmek istiyorum. Belki orada Beren'in gerçekte ne demek istediğini anlayabiliriz. Ertesi gün Doktor Mehmet Aylin'in evine gitti. Küçük, düzenli bir evdi. Ama her yer Beren'in fotoğraflarıyla doluydu. Beren'in odası adeta zamanda donmuştu. Kitapları, kıyafetleri, oyuncakları, her şey olduğu gibi duruyordu. Ama Doktor Mehmet'in dikkatini çeken başka bir şeydi. Camın kenarında küçük bir saksıda bir çiçek vardı. Gül, kırmızı, taze ve canlı. Bu ne diye sordu Doktor Mehmet. Aylin şaşırdı. Bu, bu imkansız. O çiçeği ben ekmedim. Doktor Mehmet saksıyı inceledi. Altında küçük bir not vardı. Beren'in el yazısıyla. Şöyle yazıyordu. Anne, eğer bu notu okuyorsan çiçeğim ölmüş demektir. Ama merak etme, burada yenisi var. Çünkü sevgi hiç ölmez. Sadece şekil değiştirir. Bu çiçeği de öldürme, yaşat. Benim gibi yaşat. Seni seviyorum. Aylin notu okurken titriyordu. Bu nasıl mümkün olur? Bu notu daha önce hiç görmemiştim dedi. Doktor Mehmet gülümsedi. Belki de bakmayı unuttunuz. Belki de Beren bunu sizin hazır olduğunuz zaman bulmanız için saklamıştı. Ama o çiçek, o çiçek zaten ölecekti. Çünkü doğal yaşam döngüsü bu. Ama Beren'in asıl mesajı bu değildi. O size diyordu ki bir çiçek ölse bile sevgi devam eder. Yeni çiçekler açar. Aylin canlı çiçeğe dokundu. Demek istediği bu muydu? Evet dedi Doktor Mehmet. Sizi sevgiyle yaşatmayı öğretmeye çalışıyordu. Aylin ağlamaya başladı. Ben çok aptalım. İki ay boyunca ölümü bekliyordum. Oysa Beren yaşamayı öğretmeye çalışıyordu bana. Siz aptal değilsiniz dedi Doktor Mehmet. Sevgi acısı çeken bir annesiniz.
Ve şimdi Beren'in gerçek isteğini anlıyorsunuz. O günden sonra Aylin değişti. Ölü çiçeği eve götürdü ve bahçeye gömdü. Canlı çiçeği ise saksısında yaşatmaya başladı. Her gün onunla konuşuyorum dedi Doktor Mehmet'e. Günaydın diyorum, nasılsın diyorum. Sanki Beren'le konuşuyormuşum gibi. Ve nasıl hissediyorsunuz diye sordu Doktor Mehmet. Farklı dedi Aylin. Eskiden Beren'i kaybettiğimi düşünüyordum. Şimdi onu her gün yanımda hissediyorum. Doktor Mehmet gülümsedi. Çünkü artık ölümüne değil, yaşamına odaklanıyorsunuz. Aylin seanslara çiçeksiz gelmeye başladı. Artık ihtiyacı yoktu. Çünkü Beren'i içinde yaşatıyordu. Doktor bey dedi bir gün, bir şey fark ettim. Beren'in odası değişiyor. Nasıl yani dedi Doktor Mehmet. Eşyalarına dokunuyorum, kitaplarını okuyorum, kıyafetlerini kokluyorum ve onu yaşatıyorum. Bu çok güzel. Beren de bunu istiyordu. Evet ve bir karar verdim. O odayı çocuk odası yapacağım. Doktor Mehmet şaşırdı. Çocuk odası mı? Evet, Beren için. Çünkü çok hasta çocuk var. Onların annelerine yardım etmek istiyorum. Beren'in ruhu böyle yaşayacak. Altı ay sonra Aylin tamamen farklı bir insandı. Beren'in odasını hasta çocukların anneleri için destek merkezi yapmıştı. Haftada üç gün burada toplantı yapıyoruz dedi Doktor Mehmet'e. Çocuklarını kaybetmiş anneler geliyor. Onlara Beren'in hikayesini anlatıyorum. Ve ne diyorsunuz diye sordu Doktor Mehmet. Çocuklarımız ölümle değil sevgiyle hatırlanmak istiyor diyorum. Onları yaşatmanın yolu yas tutmak değil sevgiyi paylaşmak. Doktor Mehmet gurur duyuyordu. Beren gururlanırdı dedi. Biliyorum çünkü o çiçek hala yaşıyor ve her gün yenileri çıkıyor. Aylin cebindeki tohum paketini çıkardı. Bunları dağıtıyorum. Her anne kendi çiçeğini ekiyor. Çocuklarının anısına. Ve ne oluyor diye sordu Doktor Mehmet. Mucize oluyor dedi Aylin. Çiçekler açıyor, anneler gülmeye başlıyor, çocuklar yaşamaya devam ediyor. Bir yıl sonra Doktor Mehmet Aylin'in evinin bahçesini görmeye gitti. Bahçe çiçek doluydu. Her türden, her renkten. Bu bahçe artık bir anıt dedi Aylin. Ama ölüm anıtı değil, yaşam anıtı. Nasıl yani? Her çiçek bir çocuğu temsil ediyor. Yaşayan çiçekler, yaşayan anılar. Doktor Mehmet şöyle bir bahçeye baktı. Gerçekten de harikaydı. Rengarenk, canlı, umut dolu. Peki o ilk çiçek, Beren'in verdiği ne oldu dedi. Onu da ekmiştim ve bilir misiniz ne oldu? O tohumdan güzel çiçekler açtı. Sanki Beren diyordu ki, gördün mü anne, ölüm yok, sadece dönüşüm var. Doktor Mehmet gözlerini yavaşça sildi. Bu en güzel terapi hikayesi olabilir dedi Aylin'e. Çünkü artık anlıyorum dedi Aylin. Çocuklarımız bizden hiçbir şey istemiyor. Onlar sadece sevildiklerini bilmek istiyorlar. Ve sevgi çiçekler gibi. Ne kadar paylaşırsan o kadar çoğalır. Aylin'in hikayesi bana çok şey öğretti. Bazen yas tutma şeklimiz sevdiklerimizi onurlandırma şeklimizden daha önemli olabilir. Bu hikayede en çok etkilendiğim şey şuydu. Aylin ölü bir çiçeğe tutunarak yaşamını durdurmuştu. Ama canlı çiçeği keşfettiğinde yaşam yeniden başladı.
Gerçek ders şu: Sevdiklerimiz bizden ölümle hatırlanmayı değil, sevgiyle yaşatılmayı istiyor. Ve en güzel anılma şekli onların sevgisini başkalarıyla paylaşmak. Aylin şimdi yüzlerce anneye yardım ediyor. Çocuklarını kaybetmiş kadınlara sevginin ölümden güçlü olduğunu öğretiyor ve her tohumunda yeni bir umut var. Eğer siz de Aylin gibi bir kaybın acısını yaşıyorsanız bilin ki sevginiz hiç ölmez. Sadece şekil değiştirir. Ve onu yaşatmanın en güzel yolu başkalarıyla paylaşmak. Peki siz hiç böyle birisiyle karşılaştınız mı? Anıya tutunup yaşamı durduran, sonra anıyı tekrar yaşatarak yeni bir hayat bulan biriyle. Yorumlarda hikayenizi paylaşın ve bu tür güçlü hikayelerin daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. O zamana kadar etrafınızdaki çiçeklere dikkat edin. Çünkü bazen en güzel mesajlar en basit şeylerde saklıdır. Hoşça kalın.